Soframızdaki alın terinin, yuvamızdaki emeğin ne olduğunu çok iyi biliriz. Her lokmada, her adımda Anadolu'nun nefesi, bereketi ve emeği vardır. Bizim olana güvenimiz tamdır. Bizim olan güzel, bizim olan anlamlı, bizim olan candır. Ve bugün Türkiye sadece bereketli tarım ürünleriyle değil, TOGG gibi kendi otomobilini, İHA ve SİHA gibi gökyüzündeki gözlerini, Kızıl Elma ve Hürjet gibi geleceğin teknolojilerini de üreten bir ülke haline gelmiştir. Bu gelişim yalnızca sanayimizin değil, kesintisiz sürdürülen bir eğitimin, karakter gelişimine verilen önemin ve Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle desteklenerek güçlü bir Türkiye'ye katkı sunma çabasının da bir yansımasıdır. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı Maarif Sistemi, her alanda erdemli, ahlaklı, donanımlı, üretken ve milli değerlerine bağlı bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu topraklarda yetişen her ürün, bu ülkede çizilen her proje, bu vatanın çocukları tarafından geliştirilen her teknoloji, ekonomimize olduğu kadar ahlaklı, bilinçli ve sorumluluk sahibi bir neslin oluşmasına da güç katmaktadır. Biz farkındayız ve biliyoruz. Yerli üretime ne kadar sahip çıkarsak o kadar güçlü, o kadar bağımsız, o kadar gururlu bir Türkiye bırakırız geleceğe. Çocuklarımız için, erdemi ve bilgiyi hayatına taşıyan gençler için, milletimizin yarınları için yerli üretime hep birlikte sahip çıkalım. Yerli ürün kullanalım, yerli üreticiyi destekleyelim. Satın aldığımız her üründe yerli üretim logosunu arayarak bu bilinci yaşatalım. Çünkü Türkiye Yüzyılı hem üreten bir Türkiye'nin hem de erdemli bir neslin yüzyılıdır.